Tartışmaların son bulmadığı Cumhuriyet Halk Partisi'nde saflar yeniden şekilleniyor. C H P eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu kurultay sonrası küs olduğu Ekrem İmamoğlu ile arayı iyi tutmaya çalışıyor. Ana muhalefet partisinin eski lideri Kılıçdaroğlu, genel başkanlık koltuğunu kaybettiği kurultay sürecinde kendisine bayrak açan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile arayı düzeltmeye çalışıyor. Hakkında siyasi yasak ve iki yıl yedi ay hapis cezası verilen İmamoğlu'nu arayan Kılıçdaroğlu, İmamoğlu'na destek verdiğini ve yanında olduğunu söyledi. Kılıçdaroğlu'nun kurultay sonrası uzun süre küs kaldığı İmamoğlu ile iletişime geçmesi, kulislerde parti içinde Genel Başkan Özgür Özel'e muhalif kanadı yanına çekmeye çalışıyor yorumlarının yapılmasına neden oldu. Cumhurbaşkanlığı adaylığı yarışının hız kazandığı C H P'de Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu rekabeti de kızışıyor. İki güçlü adayın bulunmasının parti adına güzel bir durum olduğunu aktaran parti kaynakları, rekabetin kızışmasının ise partiye zarar vereceği ve çok sesliliği artıracağını belirtiyor. C H P'deki ayrışmanın giderek daha da belirgin hale geldiğine dikkat çeken parti kaynakları, Mansur Yavaş'ın arkasında eski lider Kemal Kılıçdaroğlu ve eski İYİ Parti Grup Başkanı Koray Aydın'ın bulunduğunu öne sürüyor.